Merhaba beyler, bugün sizinle SK Vlogs'un 7. bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bir sıkıntı olmuştu hatırlarsanız vloglarda söylemiştim ve onları düzelterek hemen SK Vlogs'un videosunu hemen çekmeye başladım. Çok güzel beyler. Onunu satayım. Dırıdı dırıdı dırıdın dırıdın. Oha. Ananı satıyor. Bu ne lan böyle? Ana hıyar çıktı. Hemen yakalayacağım onları. Bir dakika baltayla geçeyim de hepsi düşsün. Uhu. Ananı satayım. Oh şakır şakır oh. Bakayım bir dakika. Şunu şöyle koy. Bir dakika. Oh vallahi şakır şakır 43 44 45. Ana hıyar hıyar. 55 tane. Üf anasının dini. Girmedim girmedim bu kadar olmuş. 57 tane olmuş be. Üf be. Vay anasını. Aa, ağaçlar. Ağacım. Güzel ağacım. Yani böyle uzun zamandır SK Vlogs gelmiyordu ve hallettim yani sorunlarını hallettim ve hemen bir video çekmeye gittim. Şunu kaldır. Şuraya koy. Tamam mı? Şöyle. Tamam. Sorunu çözdüm. Nasıl bir sorun olmuş onu da söyleyeyim. Sorun internet sıkıntısıymış beyler. Hani başka birileri de oynuyor demiştim ya. Gerçekten oynuyorlarmış. Bana getiriyorlar zaten bazen birileri. Gerçekten onlar bir insanmış ve onlar burada bu yani SK Vlogs'ta olmadığı sürece ben de olamıyormuşum. Gittim bir adama sordum internette, yani bir SK Vlogs yöneten bir adama sordum.
Minecraft P'de neden girilmiyor dedim. Hem internet sorunu olduğu için girilmiyor diyor. Yani şimdi siz senin oynadığın SK Vlogs'ta kesinlikle adamlar vardır dedi. Evet var dedim ben de. Onların internet sorunları olduğu için belki sana da seni oyuna sokmuyor mu dedi. Evet, evet sokmuyor dedim. O da dedi ki senin oynadığın yerde erkek başka çocuklar da olduğu için onların internetleri sana da yansıyor ve onların internete gidince senin internetin gitmiyor ama sen giremiyorsun çünkü onlar da senin oynadığı bir yerde oynuyor. Onların internete gidince sen de giremiyorsun. Öyle bir sorun oluyor dedi. Ben de evet tamam dedim. İşte sonra ama o yerde de elektrik sıkıntısı varmış. Bir hafta elektrik gitmiş. İki mi bir hafta gitmiş. Ve gelmiş ve şimdi girdim oynuyor. Beyler. Ben ne yapacaktım? Ben şunu yapacağım. Bir de şunu yapacağım. Tamam. Yani öyle dedi beyler. Kulaklığı nereden aldınız derseniz Korupak'tan aldım beyler. Çok güzel. Sesim de güzel geliyordur inşallah. Kulaklık yeni olduğu için biraz şey değişik yani. Kullanmayı da bilmiyorum çok, çok yani o hani büyük adamlar gibi bilmiyorum. Bakın nasıl gidiyorlar. Piston beyler, piston çıkınca bunları daha güzel yapacağım. Yani ben hiç uğraşmayacağım. Bu redstone düğmesini bir çekeceğim. Piston oradan gelecek böyle. Abi çıkar mısın? 34 tane oldu. Ya şuraya ekmeyeceğim ya. Çok sıkıntı. Ben şimdi bunların hepsini alırdım ama çok vakit geçecek. O yüzden suyu aça aça kapata kapata alacağım.
Şöyle kaldım lan burada bir dakika. Bak suyla beraber ineceğim. Şöyle tamam. Ya ben suyla hiç uğraşmayacağım. Şimdi biraz da gitti ya. Hepsini elimle kıracağım. Şimdi girmeyene girme, yani girmeye girmeye bunlar da çok büyümüş. Lan bir yerde kaldım ha şöyle. Ya şöyle. Bunlar olmadı. Olmamış. Kakao çekirdekleri. Şöyle. O çok güzel oldu beyler. Ne zaman büyüdü lan bunların ikisi? Gerçekten iki tane çıkıyor. Tam büyüyünce üç tane çıkıyor beyler. Burnum kaşındı beyler, özür dilerim. Hastayım bu arada. Ben biraz pasta yiyeceğim. Ya sokacağım ama. Git lan git. Kaldım lan ben burada. Git. Hayır gitme. <laughs> Aman tanrım. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin oğlum? Ne çabuk büyüyor lan bunlar. Hop. Aman tanrım dedi. Hop. Götüme battı. Atayım. Tamam. Beyler bir dakikada bunlar 2 günde de çok büyüyor. Alınlar sizin olsun. Yok istemiyorum. Vermeyeceğim. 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 Benim değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Bitti mi lan? Allah. Boşver. Yüzümü görüyorsunuz beyler. Kulaklıkla yüzümü görüyorsunuz beyler. Kulaklıkla mavi. Yani yatalım sabah olsun. Hemen videoyu sona erelim. Like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın beyler. 2 saniyenizi ayırıp like at tuşuna basarsanız çok sevinirim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hiçbir şey unutmayın. Yani paylaşmaya, like'ı, abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.